Normal dereceli de oynarken uyuz olurum sana.
Bak şöyle düşün. Şöyle düşün.
Alırım atarım seni karşıya sürekli.
Atamazsın da. Şimdi bak şöyle düşün.
Nasıl atamaz?
Oyunun başında seçiyor onu.
Adam diyelim kaçıyor abi. Tamam, adama fırlatabilir seni.
Ya mesela Malphite diye.
Ya da baktı ki ölüyorsun, seni geriye atabilir.
Aynen. Malphite diye bir karakter var mesela. Onunla düşünsene Mehmet. Seni önce fırlatıyorum, adamları sektiriyorsun. Bir daha kendi U'nu koyuyorsun.
Bir dakika, sen beni fırlattıktan sonra ben ölürsem ne oluyor?
Ölüyorsun.
Oğlum ben seni fırlatıyorum. Şöyle düşün. Benim ultim seni Malphite ultisi yapıyor.
Yani ileri atıyorsun beni.
Bir de sen ayarlıyorsun. Ben ultiye basıyorum, sen yön veriyorsun mouse'la.
Kötü oldu benim yönüme vermem. <laughs> Tahmin edebiliyor musun doğacak sıkıntıları?
Abi direkt sıkıntı.
Gün ateşi.
Ha?
Gün ateşi.
Bak şimdi. Hareket etmeye çalış.
Edemiyorum.
Hı hı. Seni komple ben kontrol ediyorum artık.
Nasıl? Bıraksana beni.
Sahibinim.
Gün ateşi alıyorum.
Al.
Ha, ben de senin sahibinim şu an.
Bak gördün, bir bağ var aramızda giderken.
Nasıl? Bağı koparıyorum.
Koparırsan canın gidiyor.
Geliyorum. Dur dur yavaş.
Canın gidiyor.
Gel buraya. Gel buraya, kavga çıkar.
Bak şimdi.
Oğlum ben gittim ya oraya.
Artık senin sahibin benim.
Gördün mü nasıl Q? Niye boşuna sıçranı harcadın?
Yemek yiyordum.
Çok kötüsün. Zınk diye koyarsın bir anda. Ben şimdi çalıya girsem aramızdaki bağ gözükecek mi adamlarda?
Adamlar göremiyor bu.
Bir Nidalee geldi geçen gün arama. Ama hiçbir şeye mızrağını tut. Bir sen olamıyor yani.
Bak bana bir bak. Bu karakterin özelliği bak. Skill attıktan sonra sıçra atıyor anlık. Ha şey. Düz vuruş yaptıktan sonra gördün mü?
Evet.
Kilatçı.
Benim ultim o bu arada. Şu an atamıyorum seni.
O silahları istiyorsan hak etmen gerek. Hadi savaşa.
Şimdi Nidalee birine saplayacak mızrağı. Bana geliyor diye oğlum.
<laughs> Kötüsün.
Sen daha kötüsün ya. İlk sen öldün.
Birim, birim.
Bizim sanırım bu oyunu böyle oynadığımızdan dolayı kaybediyor. 250 altın bekliyorum. Olur mu?
Bak oyundan çıkıyor. Git lan.
Bu ne abi, ben niye sabitleyeyim?
Öyle mi olacaktı?
Attım seni.
Bana haber ver şunu atar. Ben senin yanına geri düştüm çünkü. Anlamadığım için ne olduğunu.
Oğlum baktın ki ekranda yoksun.
Ekranda yok mu oluyorum o sırada?
Aynen göremiyor seni. Ya Anıl'ın dediği gibi atıyorum canın az. Geldim bastım. Çekiyorum seni.
Ulti koyabilirim, benim ultim var.
Bekle beni. Ölme.
Kolay oldu.
Base'te bekliyorum. Ulti atarım.
Atabilirsin. At artık.
İyi attım sanki ultiyi. 3 kişiyi koydum. Öldür artık. Beceremeyeceksin sen.
Doymadın mı bebişim?
Gün ateşi varmoku çıkarsın bir üstüne.
Gördün mü ne yaptım adama?
Galiba adımız buydu.
Beni izliyor musun hiç?
Şu an izliyorum.
Oy bu kötü oldu.
Kötü oluyor.
İzleme. Sen biraz uğursuz musun?
Hayır.
Gözcülerin geri dönme ihtimaline karşı bir bekçiye ihtiyacımız vardı. Öldürülemeyecek birine. Burayı asla terk edemeyecek birine. Yüzlerce kişi gönüllü oldu. Ama Avarosa beni seçti.
Evet. Aferin lan. Önüne atlamayı denedi adamın.
Ne oldu? Sen sürekli senden başarılı olduğumu unutuyor musun?
Birebir yapalım.
Dedik ve <laughs> Hayır hayır.
Diğer el birebir yapalım.
Silindi o modu, kaldırdım ben.
Atıyorum seni. Atıyorum seni. Hazır mısın?
Üstlerine mi gideyim? Dur atma da ultim gelsin 10 saniye sonra.
Av işaretlendi.
Tamam.
2. Bekle. Öldüm. At.
Mükemmel.
İyi bir komboymuş.
Ben seni atarken tek yedim.
Her yere ulaşabiliriz.
Özgürlük uğruna ölmeye değer.
Kaçmak planlar.
Lane'de bir deneyelim ama. Malphite Kalista.
Sen beni atarsın, ben bir de orada bir ulti basarım.
Malphite ne oğlum?
Abi o da karakter işte.
Ne dedi?
Hı? Malphite ne?
Hiçlikten bir tek ben kaçabilirim.
Karakter.
Memo'nun karakteri.
Güçlü bir hero.
Hiç güçlü gibi değil ismi oğlum. He?
Bu ama şu an Malphite oynamıyorum ve beni izlemiyorsun. Artık yalan söylemeyi bırakmamız lazım. Gel buraya.
Bildiğin mal yani. Mal. Mal dövüşü. Heh.
Mal dövüşü.
Evet aynen.
Oğlum en güçlü karakterlerden biri.
Oğlum, öldüm ya. Ah, bir anda alırsın. Abi nereye?
Avarosa'dan domuzumu da öldürelim ruhunu buraya bağlamasını rica etseydim keşke.
Memo'nun becerebildiği tek karakter.
Yürü be. Kaç kere Veigar oynayışım gördüğünde boş konuşuyorsun.
O zaman Veigar vs ölüyorsun.
Hı hı.
Normal.
Sakın af dileneyim deme.
Bu ne abi?
Ben gün ateşini çıktım, Warmog'u çıkıyorum ha.
Doğru.
Kötü müyüz biraz ya? Oha sen 6 kilo almışsın.
Hı.
Hiçbir şey ihanetten daha aşağılık olamaz.
Zhonya oyunun en kaliteli itemlerinden birisi mi?
OP.
Gördün mü?
Doğru.
Nasıl kestik?
Onunu.
Sen beceremeyeceksin ki.
Atıyorum seni.
At. At artık.
Hakkın olanı al.
Öldüm yine. Kombomuz aslında çok iyi de.
Vallahi ben gidiyorum, ultim olduğunda basıyorum geliyorum.
Yok senin doğru.
Ultim olmadan gitsem de bir şey yapamam yani oraya.
Tehlikeli bir silah.
Bizden başkasını fırlatmayı denesen de.
Yok.
Benim kadar canı olan yok.
Emin abi. Bu Rakan var ya.
Hı.
Şu an ölen.
Evet.
Tek vücut çıkmak yola.
Onunla ben karı kocayım.
Nasıl?
Rakan'la şey Aa yok lan. Xayah o pardon.
Ne kadar?
Dal direkt.
Mızraklarımız olacak.
Ölüyorum. Canımı çalıyorlar.
Acı çek.
Kaçsa da saklanamaz.
Q'mu koydum ona. Gider ayak.
Bizim için önemsiz bir ayrıntı. Nefretimizin soğuk ateşi.
Bu da olur.
Tek bir amaçla hareket ediyoruz.
120 altın beklenmez değil mi ya?
Beklenir.
Hmm.
Geber.
Şifa niyetine.
Hiçbir şey bizi yolumuzdan döndüremez.
Warmog'u çık.
Onunu.
Adamın canını bitirdi ya. Ha?
Zilean öğreteceğim sana.
Warmog'tan sonra ne? Ruh.
Aynen.
Güvenmiştik.
Çok AP'ler.
İntikam biziz.
Nedir bu abi?
Abi canım lahmacun istiyor ya.
Kanka benim de geçen.
Abi ben lahmacun yedim şimdi. Şimdi yedim.
Onu da ben söyledim de yedin lan. Gündüz duydun lahmacunu tabi.
Son pişmanlık fayda etmez.
Nereden? Ha yok, onu aklımda değildi onu.
Kanka lahmacun mu döner mi? Ama adam akıllı döner.
Denizhan abi ölüyorum.
Abi normalde döner de şu an lahmacun istiyor.
At ultini.
Yok ki. Kuleyi tanklamaya geldim de bana vermedi tankı.
Gördün mü? Çok şeyiz. Yani güçlüyüz yani bayağı. Bunu bir denemek lazım ya. Malphite.
Gördün mü? Orada kar topunu atıp şeyi kuleyi tanklamaya geldim.
Helal olsun. Baksana sürekli, bak sürekli step atıyor bak.
Şöyle aslında
Bize nerede ihtiyaç varsa oraya gideriz.
bu karakteri ben de almıştım. Ne bu karakter? Fiora mı bizdeki? Yo.
Gangplank.
Buldum seni.
Can veren Gangplank mi? Yo. Ama
Vaatler yerine getirilmeli.
Yakaladım. Açığa çıktı.
Gangbang mi?
Gang. <laughs> Hayır.
abi sen kör tuttuğunu isterim.
Öyle değil.
Fizz'i öldüreyim biraz.
Kendi düşen ağlamaz.
Git lan.
Tam isabet.
Ne yapıyorsun? Öleceksin.
Başladığımız işi bitireceğiz.
İsimlere bak amına koyayım.
Dalman lazım.
Mal dövüşü. Gangbang.
Gördüm seni.
Sen biraz kötü müsün bu oyunda?
Abi canıma hala vuruyor. Ölüyorum. Ben yokum, ona göre oyna. Benden başka hasar veren yok.
Ben bunda Braum'la kalkanı ters tarafa koymuştum ya, sen de çok önemli bir. Hatırladın mı?
Evet.
Ben kaçar.
<laughs> Mal dövüş. Ne demek acaba lan?
Mal fight işte oğlum. Mal dövüşü.
Oğlum İngilizcesi ne demek?
Heh.
Katillerin bunun hesabını
Mal dövüşü.
Yani evet şey. Kapatalım mı artık? Bilgisayar bir süre sonra psikoloji bozulur.
Tamam Memo tamam, kusura bakma. Gavurlara laf ettik.
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Ha iyi. İyi var, iyi oldu. Onu dedin ya. Bir dolar alalım var orada. Ben sana teleport atıyorum.
Adamların karakterine bile laf ettirmiyor ya. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi?
Sen yani bu şey kötü bir hamle yani.
He.
Yorumsuz.
Niye?
Bu adamların değil.
Gavura laf mı gidiyor? Kimin?
Ya bu gavur yapmamış bunu. Oyunu yapmış adamlar.
Kim yapmış? O ismi kim koydu oğlum?
Tamam abi yani.
He? Bana sormadılar ismini. Sana sordular mı Denizhan?
Bana sordular kanka bu arada.
He. <laughs>
Ben dedim Malphite olsun diye.
Ben gidiyorum ulti açmaya.
Lan
Ben tamam, sen gene mi beceriksizleştin biraz?
bu ne abi?
Ölmüşsün.
Ne oldu lan?
Adam bana baltayla bir koydu.
Ne oynuyorsun sen? Ha, Montpellier.
Bannerlord.
Oğlum atmadın ya kankana Bannerlord'u.
Abi niye atacağım ya?
Oğlum atardık aybaşı ne yani?
Oğlum siz kimin takım arkadaşına vuruyorsunuz? Böyle alırım canını. Öldüm.
Durdurak bilmeyiz.
Av işaretlendi.
Kalista. Evet. Galiba adımız buydu.
Kule bana vuruyor. Hala kule bana vuruyor. Dikkat et. Kule bana vuruyor. Hala kule bana vuruyor.
Ya ne yapayım şu an, bir şey yapamıyorum ki sana.
Hayır hayır.
Adama vuruyorum gidip kuleyi tanklayamıyorum hala.
Yok oğlum. 3'te 3 attım o yüzden. 4'te de 2 kule bana vururken 4 kill aldım onu diyorum.
Abi hayır.
Ben
Sesin gitti.
ha, hadi gidiyorum ben.
Nereye?
Çıkıyorum.
Kimle?
Tek başıma. Oğuzhan abi falan geldi, maçı izleyeceğiz. Aşağıda. Kaçıyorum ben.
Görüşürüz canım.
Hadi gelince görüşürüz, bay bay.
Hadi.
E bakarız he. Kimse sana yavrum canım cicim.